Yani Kur'an'da bu konuda ayetler var.
Hı hı.
Yani dediğiniz gibi yani Allah elçi göndermedikçe azap etmeyeceğini söylüyor. Yani mesullüğün, mesul olmanın şartlarından biri gibi bu sunuluyor.
Hı hı.
Bir tane ayet okuyalım bu konuda örnek. Mesela İsra suresi 15. ayette kim doğru yolu seçerse kendi iyiliği için seçmiştir. Kim de saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiç kimse başkasının günahını yüklenmez diyor. Sonra ayetin sonunda biz elçi göndermedikçe azap etmeyiz.
Evet.
Yani şimdi Allah çok açıkça elçi olmadıkça, yani bir insana mesaj ulaşmadıkça azap olmayacağını söylüyor. Burada yani deminki söylediğimi daha tekrar etmek istiyorum. Şimdi ve Kur'an'da anlatılan elçiler dışında birçok elçi olduğu da Kur'an'da geçiyor.
Hı hı.
Yani Kur'an'da anlatılanlar sadece elçilerin bir kısmı. Büyük ihtimal çok küçük bir kısmı.
Evet.
Yani Kur'an'da birçok elçinin adının geçmediği de Kur'an'da belirtilen bir şey. Şimdi bu elçilerin mesajları insanlara gidince tamam o mesajdan mesul oluyorlar. Burada tabii ki cevabını tam bilemediğimiz bana göre bazı sorular var. Bir tanesini demin söyledim ama bence önemli bir mesele olduğu için tekrar edeyim. Elçilerin mesajları bazen uydurmayla gidiyor insanlar, bozularak gidiyor. Mesela diyelim ki biz şimdi İslam'ı bir yere anlatacağız. İslam'ın, Allah'ın mesajını diyelim ki biz de insanlara ulaştırmada bir nevi elçileri olduğumuzdan o tip elçiliği de kabul etsek, Allah'ın nebi elçileri aracıyla bize gelen mesajı biz de işte emri bil maruf nehy anil münker vazifesini yaparak ileten diyelim elçiler gibi kabul edilsek bile başkalarına anlatırken o mesajı diyelim ki dünyanın herhangi bir yerindeki bir kimseye işte İslam'ın kadınların çalışmasına izin vermediğini, evinde oturttuğunu, müziğin haram olduğu gibi İslam'da olmayan unsurları anlattık veya İslam'ı bir şiddet dini gibi gösterdik, İslam'da olmayan şeyleri anlattık.
Hı hı.
Bu acaba İslam'ı ne kadar mesul olur? Yani bu İslam'ı yanlış tanıtmamız, yani onun inanmamasına bir mesela indirim sebebi olabilir mi? Yani mesela bunların cevabını bilmiyorum. Bakın bunların cevabını bende olduğunu söylemiyorum.
Hı hı.
Ancak ahirette cevabını görebileceğimiz birçok şey olduğuna örnek vermek için söylüyorum. Veyahut da demin verdiğim örneği düşünün. Çünkü Hristiyanlık ilk kolonileşmeyi dünyada, yani değil mi, Amerika kıtasında keşfettikten sonra birçok şey sonra Hristiyanlık yaptı. Ama oralara birçok kimse böyle tek tanrılı bir din irtibatını belki de Hristiyanlık üzerinden kurdu ilk.
Hı hı.
O toplumlar ama üçlemeyle karışık bir Hristiyanlığı duydular. Şimdi bunu reddettiklerinde ne kadar mesul oldular? Yani bunlar elçinin mesajı onlara geldi mi, kabul edildi, edecek Allah etmeyecek mi? Bakın yine tekrar diyorum, yanlış anlaşıldı. Ben de cevap olduğunu söylemiyorum.
Evet.
Bunu şunun için söylüyorum. Yani ki şu cennetliktir, bu cehennemliktir diye böyle çok hızlı bir şekilde insanları ayırmaya kalkmayalım.
Hı hı.
Yani sırf bu ayetin yorumunu bile ahirette Allah'ın neyi kastettiğini tam manasıyla anlayacağız. Ne kadar Allah'ın mesul tuttuğunu. Kelamcılar da bu konuda da biraz bölünmüşler.
Hı hı.
Yani bir kere hani dinin kendisinden, söylediklerinden işte birçok şeyden mesul olmuyorlar da işte ahlaki olarak iyi insan olmaktan, acaba Allah'a inanmaktan mesul olurlar mı olmaz mı diye orada aralarında farklı fikirler var. Çünkü Kur'an'dan onunla ilgili açık bir ifade rastlamamışlar.
Evet.
Ama en azından şunu söyleyebilirim. Yani elçi gelmedikçe, yani insanlara açık net bir mesaj gelmedikçe Allah'ın O insanları affetme ihtimali vardır. Bunu Allah'ın merhametiyle de birleştirir. Belki birçok kimse Allah rahmetini bu açıyla da gösterecektir. Yani elçilerin mesajının hiç gelmemesi veya bulanık gelmemesi üzerinden de belki yansıyacaktır. Bekleyip göreceğiz. Burada Firavun yani Hazreti Musa'nın verdiği bir cevap var aklıma geliyor. Hazreti Musa dini anlatırken ona itiraz olarak, ki aslında bir mantıklı itiraz değil bence. Sırf muhalefet olsun diye söylenmiş bir soru. Ya geçmiş kavimlerin durumu ne olacak? Ya sen yani şu anda kendi durumuna bak, sana mesaj geliyor. Sen bir öleceksin yakında, gideceksin. Allah sana her şeyi vermiş. Bu karşındaki mesaj doğru mu yanlış mı sen ona bak. O kavimlerin durumunu Allah yargılayacak. Yani bütün bu evreni idare eden Allah için yani o insanlarla ilgili adaletli hükmü vermekte bir sorun yok. Bizim için sorun bizim ne olacağım? Yani Allah ne yapacak diye biz Allah için endişelenmeyelim.
Değil mi?
Allah için yani biz Allah adına kendimiz için endişelenelim öncelikle. Hazreti Musa'nın verdiği orada cevap, bakın ya şöyle olacak böyle olacak demiyor Hazreti Musa. Ne diyor? Onların durumu Rabbime kalmıştır. Rabbim unutmaz, şaşırmaz. Ha, bu da bence yani işte mesajın ulaşmadığı insanların durumu Allah'a kalmıştır.
Yeterli. Evet.
Allah unutmaz, şaşırmaz dememiz lazım. Bu yüzden yani herkes şu cennetliktir, bu cehennemliktir diye hızlı bir şekilde karar vermeyelim. Bu ayetin sırf yorumu yani dünyadaki milyarlarca insanı çünkü kapsıyor olabilir. Çünkü mesajın ulaşmadığı geniş bir kitle olabilir.
Hı hı. Evet.
Daha da geniş bir kitle benim gördüğüm kadarıyla mesajın ulaşmadan mesajın bulanık ulaştıkları. Bunların ne olacağını da işte ancak tabii.
Onlar ne kadar mesul tutulacak? Onu ancak Allah